Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Yeni kamera sistemimizde sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Uzun bir süreden beri e, sizlerle birlikte değildik, yani görüşmüyorduk. Bugün artık sizlerle birlikteyiz. Bu arada arkadaşım varmış, şuradan bir davet edelim de. Ama şu anda çevrim dışı, neyse. Bugün arkadaşlar oyuna bildiğiniz üzere şeyler geldi. Güncelleme. Bakın görmüş ol. Oo, artı gelmiş. Ben direkt ben bunların hepsini fullledim. Görmüş olduğunuz gibi. Şu yeni şeyi de yapalım. Bugün arkadaşlar yeni haritalara bakacağız. Direkt ben şöyle şöyle ben buna hiç girmedim. Çörten artı ile başlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de Colt alacağım. Colt çok uygun oluyor bu e, haritalara. Arkadaşlar, arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bu nasıl bir şey böyle? Hem burada kendisi var bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da şeyi var, bebesi var. Oğlum bu ne böyle? Bu daha bakın görmüş olduğunuz gibi normalde yani. Zorluk normal şu anda. O yüzden bu daha kolay hali yani, görmüş olduğunuz gibi. Daha bu kolay hali. Daha bir de zor halinden olacak. Ben onu hiç bilmiyorum yani. Dayıyorum dayıyorum dayıyorum. Vur, vur, vur. Var ya. Çok fena. Benim Colt Reis şimdi hiper şarj attı. Bakın şimdi abiniz nasıl oynuyor. Bak bak. Bekle. Oy, şu bitirişe bak. Evet arkadaşlar. Şu anda direktman bir elimizi kazandık. Direktman şuradan yükseltelim. Bu arada yükseltirseniz daha avantajlı yani. Bundan daha güçlü şu anda. Bak pardon. Kamera düştü ya. Evet arkadaşlar, direktman ikinci elimize giriyoruz. Bir dahaki videoda daha geniş yapabiliriz. Şu anda vaktim olmadığı için böyle birazcık az olacak video süresi. Şunu da bitirelim. Arkadaşlar burada açmam lazım. Görmüş olduğunuz gibi burada küçük şeyler atıyorlar. Baba. Şunlara bak şunlara. Lan gidin. Arkadaşlar bunlar ne böyle? Lan oğlum minik şeyler, bu karakterin ismi ne? Lan Larry ve Lavrive'nin ikizini atıyorlar. Sık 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 tarayın beyler, tarayın. Uf. Hiper ulti atmazsam hiçbir şey yapamayacağım. Ay hayır hayır hayır. Arkadaşlar bizim bunları yenmemiz birazcık zor olacak gibi. Çünkü her taraftan bir mermi geliyor. Oğlum. Arkadaşlar öldüm İlk defa. Vallahi billahi öldüm. Arkadaşlar resmen doğdum. Şimdi sıkıyorum taramalı tüfek gibi. Lan oğlum bunların ikisinde ne oldu böyle lavri ve lavribelere? Bunlar nereden çıktı? Deri ve levri ve. Ne lan okuyamıyorum da valla. Allah.
Ekran bulanıyor.
Colt babayı hiç kimse yenemez. At oğlum hiper şarjına. Ah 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 ah. Lan çıldırdı. Ay çıldırdı. Hayır. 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 Ve yendik. Yepyeni videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup